Arkadaşlar Beylikdüzü'ndeyim. OneSteakHouse. Sevgili Ercan. Hayır abi dedi, sana bir but ayıklayacağım dedi. But yapmış. Ya arkadaşlar böyle bir but yok ya. Böyle bir but yok. Aman Allah'ım diyorum. Aman Allah'ım. Beylikdüzü OneSteakHouse. Aman aman şu kemiklerin bir çıkışına bir bakar mısınız? Of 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 Ercan. Bu nasıl bir şey baba ya Ercan?
Ayı Baba bu senin için. Sana özel.
Vay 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 vay. Arkadaşlar Ramazan'da da iftara bekliyoruz One Steakhouse'da sizi arkadaşlar. Sevgili Ercan kardeş, Kasım abi, aman Allah'ım. Aman Allah'ım, ben böyle bir şey <laughs> görmedim. Olay olay, efsane. Efsane. OneSteakHouse. Oy oy oy. Evet, evet arkadaşlar, harika. Harika. Eline sağlık Ercan.
Afiyet olsun.